Selamlar herkese, ben kripto rehberiniz Emrys. Bugün Wanchain grafiğinden bahsedeceğiz. Ee, One'ın ee, son zamanlardaki hareketlerinden bahsedeceğiz. Ve genel olarak günlük, haftalık, dört saatliklere bakacağız, grafiklere. Önce e, günlükte şöyle e, ana bir e, grafiği göstermek istiyorum. Çok güzel bir grafiği var çünkü One'ın. Her zaman söylüyorum. E, yani yüksek potansiyelli bir grafiği var. Haberlerle pekiştirilerek e, çok güzel yerlere gelinebilir yani. E, şimdi zaten önce bir çizimlerimden bir şeyler e, anlamışsınızdır. Şurada yine e, trendin altında e, yani şurada bir direnç mevcut gibi. E, yani üçgen de diyebilirsiniz bunu artık. Ne, ne görüyorsunuz yani isim bir önemi yok. Sonuç olarak bir sıkışma mantığında bir, bir şey mevcut. Günlükte de dört saatlikte de şurada bakın. Hele buradaki sıkışma çok daha güzel bir sıkışma. Yani daha e, belirgin ve keskin bir e, grafik var burada. E, yani ben bunun açıkçası e, şuradaki hacimlere bakaraktan bakın. Şurada hacim rekoru falan kırılmıştı sanırım. yetmiş sekiz milyon, otuz bir milyon, otuz beş milyon. Yani güzel hacimler var, geldi buralarda. Şurada yetmiş sekiz milyon. Bir günde bu dört saatlik olduğu için bugün sanırım yaklaşık yüz on yüz yirmi milyonluk bir hacim rekoru kırılmıştı. Ee, ben bunun açıkçası bilerek olduğunu düşünüyorum. Yani nasıl bilerek? Şöyle iyi anlamda bilerek. Ee, takım tarafından veya takımla anlaşmalı olarak büyük yatırımcı, bir büyük yatırımcının veya belli yatırımcıların takımın bilgisi dahilinde e, bilerek yaptığını düşünüyorum. Neden? Çünkü burada bir e, teknik analizcilere de bir e, şey verilmek istendi bence. Yani bir ekmek mi diyeyim artık, ne diyeyim yani umut ya da. Çünkü e, şu anda Wanchain ekosisteminde çok güzel haberler var ve hani ekosistem hızlı bir şekilde şu an büyümeye devam ediyor. Ve bu e, ilerleyen zamanlarda daha da hızlanacak. E, çok fazla hızlandığı an, zamanlar olacak. O zamanlar için bence bu bir hazırlık gibi bir şey yani. E, yatırımcı toplamak için yapıldı bence. Ve bakın şu an grafik işliyormuş gibi görünüyor. Şu an henüz bir hacim patlaması olmadı. Yani bir kırılım gerçekleşmedi ama gerçekleşeceğini düşünüyorum. Bu arada şunu hemen düzeltelim. Çünkü ters çizmişim. Yani buradan alıyorum. Bakalım. Yani Fibonacci. Burada yani şu anda Fibonacci'ye bakacak olursak şöyle bakabiliriz. Şöyle denesek. Evet.
Ya da şunu şöyle kabul ederek evet, buradan şey geldi. Böyle alsak yine bakın e, dirençler yine görünüyor burada. Yine aynı zamanda destek olanlar dirence dönüşmüş. Şurada yine bir direnç var diyor. Yani sanırım bu direnç o direnç yani. Evet, ben e, şunu söyleyeyim, kendi fikrimi söyleyeyim. Öncelikle şurada bir kanal var. Yani şu an o kanalın içindeymiş gibi görünüyor. Yani şöyle bir üçgenden daha çok ben kanal olduğunu düşünüyorum. Ee, yine şurada ayrı bir kanalımız var daha öncelerden gelen. Şimdi Fibonacci'yi kaldıracak olursak öncelikle ben ee, şurada hacimli bir şekilde kırılım gerçekleştikten sonra çok hızlı bir şekilde bir dolar üstüne atacağını düşünüyorum kendine One'ın. Ve bu kanalda tekrar giriş yapacağız. Şurada e, bir direnç var. Bu direncin yani e, güçlü bir direnç açıkçası ama bence hacimle çok rahat kırılabilir. Yani hacimle kırdıktan sonra zaten e, şu kanalın içinde kaldığımız sürece çok e, güzel günlerin bizi beklediğini düşünüyorum. Yani bilmiyorum. Şu anda e, en çok emin olduğum şey hacimli şekilde, hacimli bir şekilde e, şuradan çıkarsak direkt bir doların üstüne atarız kendimizi. Öyle düşünüyorum. Başka söyleyebileceğim bir şey ne var? Bir saatlikte bakın yani çok belirgin bir sıkışma mevcut zaten. Yani evet. Ee, göstergelerden R S I'ye dört saatlikte bakacak olursak R S I R S I'de kesin bir şey göremedim şu anda. Yani sıkışmayı destekliyor sadece. Günlükte R S I bayağı yükselmiş. Ama hala oversold olmamış. Daha olmak üzere. Bu demek değildir ki zaten kırıldıktan sonra yükselmeye devam etmeyecek. Bakın burada da R S I şuraya geldiğinde, yani tam burada bakın görebiliyorsunuz. Sanki R S I artık oversold'a kadar gelmiş gibi görünüyor ama bakın burada patlama oluyor. Patlamada bakın elli centten iki buçuk doları görüyoruz. Zaten ondan sonra Bitcoin'de şey yaşandı. Çakılma, e, çakılmıştı Bitcoin o zamanlarda. Öyle bir şey olmasaydı ne olurdu? Muhtemelen şuradan destek alıp tekrar yoluna devam ederdi One. Ama yine bakın yani bu bir devam formasyonu. O yüzden ee, umarım güzel günler bizi bekliyor olacak. Başka söyleyecek olduğum bir şey var mı? Bitcoin bazlı burada yani Bunu böyle yapsak diyeceğim. Bundan emin değilim yani. Bitcoin bazlı. Burada bir sarkma olmuş gibi görünüyor ama yine bakın burada da bir devam formasyonu var. Yani bayrak mantığında, flama mantığında direkt şuraya atabilir kendini yani. Bu da ne demek oluyor? Yaklaşık iki iki buçuk katına tekabül ediyor. Yine burada bir e, kanal var. Kanal daha dengeli bir kanal yani. üç katını bile görebiliriz. Şöyle ya da şöyle devam edebilir yani. Sonuç olarak çok eskilerden gelen bir e, trend var ve bu trend yani kırılmanın eşiğinde şu anda. Evet, bu bir sarkma olarak düşünebiliriz bunu. Evet, yani anlatmadan daha çok gördüklerinizden anlamışsınızdır yani. Şu anda elli altı sentten işlem görüyor One. Yani grafik çok güzel gerçekten. Hep söylüyorum. Ee, söyleyecek olduğum başka bir şey şimdilik yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.